Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, Vakıa suresi 74. ayetten devam edeceğiz. Vakıa suresinde iki defa geçen şu ayete dikkatinizi çekmek istiyorum. O ayette Fesebbih bismi rabbikel azim ayeti. Hem 74. ayette geçiyor hem de son ayette 96. ayette de geçiyor. Ne demek? Fesebbih bismi rabbikel azim. Öyleyse o halde diyor tesbih et Rabbine azim ismiyle. Allahu Teala'nın azim ismi nedir? Büyük ismi Lafzayı Celal. Allah lafzı. Onu gece gündüz hiç durmadan gizli açık her yerde her durumda zikret. Mesela başka bir ayette de geçiyor ya Ali İmran suresinin son ayetlerinde Estaizu billah. اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. Sadakallahu azim. Bu ayette de Rabbimiz buyuruyor ki öyle kullarım var ki, öyle müminler var ki onlar beni ayaktayken, otururken, yatarken hiç durmadan zikrederler. Ve sen bu yeri ve göğü boşuna yaratmadın ya Rabbi diyerekten de tefekkür ederler. Ve cehennem azabından bizi koru diye de dua ederler diyor. Demek ki müminlerin kalbi rakik olacak, böyle saf duru olacak, ince olacak, sürekli Rabbi ile beraber olacak. Kapalı olmayacak, gaflette olmayacak. Gece gündüz sürekli zikir halinde olacak. Tabii bunu gaflet ehli anlamaz. Ne söylersen boş. Adamlar işi gücü gırgır, şamata, lüzumsuz çene, saatlerce konuşur. Hani Bir tane olmaz içinde, hep saman. Böyle gaflet ehli insanlar var. İşte bizler de öyle insanlardan oturup kalkmayacağız. Öyle insanlardan uzak duracağız. Ama mecburen toplumdasın, beraber olduğun zamanlar oluyor. O zaman da ya direksiyonu elimize alacağız, biz konuşacağız ya da bir bahaneyle oradan uzaklaşacağız. Susarsak onların günahına ortak olmuş oluruz. Durursak hiçbir tepki vermeden yine aynı şekilde gıybet de ediyorlarsa gıybetlerine ortak olmuş oluruz. Mümkün mertebe mümin itikaf halinde olmalı. Mesela camiye geliyorsunuz değil mi? Elhamdülillah. Camiye ya 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika durumuna göre erken gel. Otur ön tarafa. Siz abiler yapıyorsunuz, Allah razı olsun. Tesbih çek, Rabbini zikret. İtikaf niyetine yaparsan bunu, itikaf niyetine ayrıca onun da sevabını alırsın. İtikaf neydi? Ramazan-ı Şerif'te Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan'ın son 10 gününde camiye çekilir. Bütün dünyalık işleri, her şeyi terk eder. Ailesiyle beraber olmayı da, yani evini terk eder. Yeme içmesini de hatta işte başkaları mescide getirir. Sadece bir abdest almaya dışarı abdesthaneye gider. Bunun dışında tamamen mescittedir. Bunu yapmak da aslında sünneti kifayedir. Yani toplumda mutlaka bir şehirde bir kişi, iki kişi, 3-5 kişi yapmalı. Ben sordum bazı arkadaşlara, şehirde yapanlar varmış. Onun için camide olmasaydı kendim ya da başkalarını yaptırmak için uğraşacaktım. Ama mutlaka itikaf yapılması gerekir. Çok büyük ecri var. O beldenin, o şehrin afatlardan muhafazası içinde bu gerekli. İşte kişi 5 vakit namazda da camiye erken gelirse hem ezandan önce gelmek çok büyük ecir var. Hem de itikaf niyetiyle 5 dakikada olsa oturursa çok büyük manevi bereketler alır Allah katında.
Yani şimdi bu camiler hep melek dolu. Hep dua ediyorlar. Sen de erkenden gelirsen, zikirde olursan melekler derler ki bak ya Rabbi şu kuluna bak. Sen de görüyorsun, biliyorsun ki seni zikrediyor. Camiye erkenden geldi. İtikaf niyetine de geldi. Sen ona rahmet eyle, kazancına bereket eyle. İşte çoluğuna çocuğuna güzellikler ihsan eyle diye melekler dua eder. İşte bunlar çok önemli şeyler sevgili kardeşler. Ama işte toplumda öyle insanlar var ki camiye gelmiş ama camiye gelene kadar, son dakikaya kadar öyle konuşuyor. Yalan, yanlış, çene, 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 çene. İşte camiye gelse bile ne faydası olacak ki adama? Aklı, fikri daha hala dünyalık olur. Camiye gel, erkenden 5-10 dakika gelip namaza hazırlanmamız lazım. Aşıkların hali böyle. Aşıklar diyor namaza farz olduğu için durmazlar. Rabbim seni özledim diye gelirler diyor. Rabbim seni özledim diye gelirler diyor. İşte öyle bir hale bürünmemiz lazım. Neymiş ayet? Unutmayalım. Ezberimize alalım. Fesebbih bismi rabbikel azim. 4 kelime. F, buradaki F öyleyse demek. Yani Cenab-ı Hak anlatıyor, anlatıyor. Hak'tan, hakikatten kelamını. Ondan sonra bu kadar nimet verdim size diyor. Başta okuduk dün. Sudan bahsetti, nimet değil mi? Bitkilerden bahsetti, gökten bahsetti, yerden bahsetti. Her türlü nimeti sayıyor. Öyleyse bu kadar nimet verdim diyor. F kelimesi onu şey yapıyor. Sebbih ismi rabbikel. O azim olan Rabbinin ismini zikret. Hiç durmadan zikret. Tesbih çekmek bir Müslümanın birinci şiarı olması lazım. Dün Cuma'da da söyledim ya, öyle insanlar var ki ya, bu adamlar ne olacak hali bilmiyorum. Allah demeyi, zikir çekmeyi, kelime-i tevhid çekmeyi bile kendi nefsine yediremiyor ya. Adam kalbi ne kadar katıysa. Ya diyor, uçacağını kaçacağını diyor. Bu aslında küfre götürür insanı, biliyor musun? Küfre götürür. Ya zikretmek, camide zikretmek veya başka yerde. Hadi ben oturdum bir yerde, Allah, Allah, Allah zikrettim. Bundan daha güzel bir şey var mı ya?
İşte sevgili kardeşlerim, her gördüğümüz adamı adam sanmayın. Nice Müslüman kılıklı, gafil, iki yüzlü adamlar var. Dikkat etmek lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bile ne çekmiş o adamlardan, ne çekmiş. Ya Resulullah'ın arkasında, sahabenin içinde münafıklar vardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam savaşlara gitti biliyorsunuz. Uhud Savaşı var, Tebük Savaşı var. Bu iki savaşta da 300 tane münafık çıktı. Biz savaşa gitmiyor dediler ya. Belki işlerinden samimi olup da münafıklara uyanlar da oldu. O da tabii hepsine münafık demek doğru değil ama uydum kalabalığa, birkaç tane azılı münafık vardı. Onun yaldızlı sözlerine uyup da onlar gibi olanlar da oldu maalesef. Onun için biz zikir ehli olacağız. Gece gündüz Rabbimizi zikredeceğiz. Bir kez aşk ile dese lisan diyor değil mi? Allah dese dökülür bütün günahlar cümle hazan diyor Süleyman Çelebi. Bir kimse gönülden böyle içi sızlayarak, böyle titreyerek Allah dese bütün günahları Rabbim döküyor. O kişiye rahmet nazarıyla bakıyor. İşleri asan oluyor. Meleklerin şahitliği oluyor. Kiramen katib melekleri sürekli bizi yazıyor biliyorsunuz. Allah diyelim Allah. Artık yok diyor o yıldızların düştüğü yerlere kasem ederim. Ve gerçekten o bilseniz çok büyük bir kasemdir. Evet, kıyamet koptuktan sonra ne yıldız kalacak, ne gök kalacak, ne yer kalacak, ne deniz kalacak, ne dağ kalacak. Bir yokluk alemi olacak. Sadece Vahidül Kahhar olan Allah olacak. Kıyamet koptuktan sonra her şey ölmüş olacak. Her şey bitmiş olacak ve Cenab-ı Hak hitap edecek. Nerede o ben Allah'ım diyen firavunlar, Nemrutlar? Kimseden ses çıkmayacak tabii.
Ki hakikaten o bir Kur'an-ı Kerim'dir. Öyle bir kitap ki korunur. Evet, Rabbimiz bu kitabı koruyor. Kitabın meknun. Neyden koruyor? Bozulmaktan koruyor. 15 asır oldu. Bak elhamdülillah. Kur'an ineli bir harfi bile değişmedi. Olduğu gibi duruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme nasıl nazil olduysa aynı şekilde duruyor. Bir 15 asır daha geçse kıyamet kopana kadar, bilmiyoruz tabii ne olduğunu, ne zaman olacağını, yine korunacak. Kur'an bozulmayacak. Ve hepimizin bildiği ve her zaman dikkat ettiğimiz şu ayete geldik. La yemessuhu illel mutahherun. Ve ona tertemiz, temizlenmiş olanlardan başka el süremezsiniz diyor. Yani Kur'an'ı abdestli elinize alın. Abdestsiz dokunmayın. Evet, Kur'an'ı Allah'ın kelamı olduğu için, mübarek bir kelam olduğu için tertemiz elinizle dokunun. Hazreti Ömer Efendimiz biliyorsunuz daha hidayeti bulmadan önce kız kardeşinin Müslüman olduğunu duymuş ve evinin önüne gelmiş. Bir de baksa ki Kur'an okunuyor. Yani kelam yüce bir kelam, anlıyor Kur'an olduğunu. Kapıyı böyle hızlıca vuruyor, içeriye dalıyor ve Fatıma Müslüman mı oldun demek diyor. Ha diyor, konuşturmuyor, bir tane böyle tokat vuruyor. Tabi Hazreti Ömer Efendimiz pehlivan yapılı birisi. Tokadı vurunca bacısının, Fatıma'nın ağzından yüzünden kanlar geliyor. Tabi vurduğuna da pişman oluyor, oturuyor oraya. Onun ağladığına da bakıyor. Abi diyor, istersen öldür beni, ben bu davadan vazgeçmem diyor. Biraz ağlayınca da Hazreti Ömer Efendimizin kalbinde şimşekler çakmaya başlıyor yani. Diyorsa biraz önce bir ses duydum. Çok değişik bir kelamdı. O Kur'an mıydı diyor. Evet diyor, Kur'an'dı. Getir bakalım o sayfayı diyor. Fatıma annemiz diyor ki, sen diyor pissin diyor. Şu anda dokunamazsın bana diyor.
İşte artık eliyle mi tutuyor, ne yapıyorsa oradan okuyor. Ve okudukça da mest oluyor. Rabbim hidayet veriyor. Daha sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kelime-i şehadet getirmek için huzuruna gidiyor. Yani Kur'an'a dokunulmaz. Temiz olmamız lazım, abdestli olmamız lazım. Ama şimdi güncel bazı sorular soruyorlar, onu da söyleyelim. Yani kişi telefondan Kur'an okuyor mesela, abdestsiz okuyabilir mi? Okur. O Kur'an'ın mushafı değildir yani. O yazboz tahtası gibi bir şey. Yani orada duruyor ama kapattığın zaman kayboluyor. Mushaf demek kaybolmadan duran, elinde tuttuğun anlamına geliyor. Bir de diyelim ki mecbur kaldık, Kur'an'ı almamız gerekiyor. Bir yerden bir yere koymamız gerekiyor. Abdest timizde yok. İşte o zaman da böyle saygıyla herhangi bir şeyin içinde bir havlu veya buna benzer bir şeyle tutmamız da sakınca yok. Ya da bazı Kur'an'ın ayrıca bir kılıfı oluyor. Onunla tutmamızda da sakınca yok. Ezberden ya da yüzüne Kur'an'a dokunmadan okunulabilir mi? Talebelik yapıyor isek okunabilir. Talebelere caiz. Bazen biz çocuklar burada işte Kur'an okuyoruz. Hocam abdestim yok. Gel diyorum, gel gel gel. Göndersem kaçacak zaten. <laughs> Ne yapacağım? <laughs> Talebe bu. Kaçıncı sayfa? Sayfasını açıyorum. Başta oku diyor. Okunabilir yani. Ama dokunmayacaksın. Evet. Kur'an-ı Kerim tabi burada Rabbimizin kelamı olduğu için Kur'an okurken de evüzü çekmemiz gerekiyor. Ağzımızın da temizlenmesi gerekiyor. Evüzü çekmeden Kur'an'a başlanmaz. Şeytanın şerrinden Allah'a sığınmak gerekiyor. Evüzü çekmek ağzın tevbesidir, temizliğidir. Ağzın abdestidir aynı zamanda. Evüzü besmele. Evet, ayet-i kerimeye devam edelim. Alemlerin Rabbinden indirilmedir Kur'an. Evet, Kur'an-ı Kerim Cenab-ı Hakk'ın kelamıdır. Kur'an'da kaç yerde geçiyor? Yani Tenzilüm mir Rabbil Alemin ya da tenzilüm kitap diyerek geçiyor. Kur'an Rabbül Aleminden Resulüne indirilmiştir. Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla. Cebrail aleyhisselam geliyor zaman zaman insan suretinde, zaman zaman rüya aleminde, zaman zaman gönlüne direkt vahiy olarak iniyor Peygamber Efendimizin. Şimdi bu kelama siz yağ mı süreceksiniz? Yani ve rızkınızı yalanlarınız mı kılacaksınız? O halde haydi senize can boğaza geldiği zaman ki o zaman bakar durursunuz. Biz ise ona sizden yakınızdır fakat görmezsiniz. Evet, haydi senize dine boyun eğmeyerek ceza çekmeyecekseniz, onu geri çevirsenize, davanızda doğru iseniz. Evet, Cenab-ı Hak burada da ölümü bize hatırlatıyor. Kişi ölürken can çekişmeye başladığında haydi diyor, ölümden kurtulsanıza anlamında geri çevirmeye çalışsanıza ölümü gelen insan kurtulabilir mi? Azrail Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak vakti gelen kişiye gönderir. Gönderdiğinde de müsaade istese de Azrail Aleyhisselam'ın müsaadesi yok yani. O müsaade Allah'tan. Ama ayette diyor ne ileri gider ne geri gelir. Bir an ne ileri gider ne geri gelir. Zamanı neyse, son nefesi ne zaman almışsa ondan sonra bir daha nefes alma yok. Şu anda biz rahatça nefes alıp veriyoruz değil mi? Bilmiyoruz da son nefesin ne zaman olduğunu. Ama vaktimiz geldiği anda Azrail Aleyhisselam gözümüze gözükür, ruhumuzu çektiği anda nefes verdiysek alamazık, aldıysak veremezdik. Bitti. Hayat bitti. İşte onun içindir ki İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin çok meşhur bir sözü var. Çok hoşuma gider. Böyle sohbette aklıma düştükçe mutlaka söylerim. Yani hiç unutmayacağımız bir söz bu aslında.
Buyuruyorlar ki, hani farz et ki Azrail aleyhisselam şimdi karşına geldi. Ve dedi ki, ey Allah'ın kulu, vakit geldi. Bu dünyadan ayrılma vakti geldi. Ölüm vakti geldi. Haydi gidiyoruz dese. Sen de diyor Cenab-ı Hakk'a elini atsan, Ya Rabbi ne olursun bana bir gün daha müsaade et. Hiç olmazsa bol bol tövbe istiğfarda bulunayım. Bazı haklar, hukuklar, kul hakları var. Gidip helallik alayım. İşte borçlarım var, onları ödeyeyim. Biraz eksik namazlarım var, namaz kılayım. Biraz Kur'an okuyayım, zikredeyim. Şöyle güzel bir ölüme hazırlanayım deseniz diyor. Olmaz ya diyor, Cenab-ı Hak da size acıdı ve lütfundan hadi bir gün daha yaşa bakalım dese diyor. Siz ne yaparsınız? Aynı duada ettiğiniz gibi bir günü çok iyi değerlendirmeye çalışırsınız. Tövbeler edersiniz, istiğfarlarda bulunursunuz. İşte tanıdığınız etrafınızdaki insanlardan helallik alırsınız. Borçlarınız varsa ödemeye çalışırsınız. Namaz kılarsınız, Kur'an okursunuz, zikir edersiniz. Velhasıl hep hayırlı işler yaparsınız. Öyleyse diyor, ey insan diyor, her günü böyle bil diyor. Zira belki de yarın son günün diyor. Bugün son gün yaşıyorsun. İşte değerli kardeşlerim, Rabbimiz böyle şuurlu, güzel kullarından eylesin inşallah. Allah dostlarının hali böyleymiş. Onlar öyle bir Allah'a kulluk ederlermiş ki sürekli terakki ederler, manen yükselirlermiş. Bir vakitleri ikinci bir vaktten daha, yani öğlen vaktinin halinden ikindi vaktinin hali daha güzel olurmuş. Sürekli manen ilerlerler. İki günü birbirine eşit olan ziyandadır buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte onlar bu hadis-i şerifi iyi uyguluyorlar. Her geçen gün daha iyi olmak lazım. Her geçen gün daha çok ilim sahibi, amel sahibi, güzel ahlak sahibi olmamız gerekiyor. Rabbimiz böyle olanlardan eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.